Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dün oynayamadığım Karina'yı aldım. Epic'te dereceli maçtayız. Tek başımayım. Dün 2-3 el klasikte attım. Şimdi alabildim dereceli maçta. Şimdi size Karina'nın gücünü göstereceğim. Çok güçlü olmuş. Rünü ayarlayamadım. Rün şimdi bir dakika ama orman tabii ki de bu. Hasar gideceğiz. Full hasar. Karşı tarafta bir şey var. Şunu aç hemen. Karşı tarafta 2 ADC var. Bir Badang. Büyücüleri yok. O da bir zırh kasabilirim ama ayakkabı zırh ayakkabısı alabilirim. Tamam. Franco üstte ise çarpı atalım direkt. Normalde buna ormanın en hızlı dönen şampiyon bu bence şu anda. Şimdi Fanny geldi Fanny. Fanny ile boy ölçüşemeyiz şu anda. Tahmin edebileceğiniz üzere. Kanka onu öyle atarsan öyle adama ekmeği verirsin. Onu yapmasaydı Fanny bir şey olmaz. Enerjisi yarıya düşmüştü zaten. Şu an Fanny buraya gelemez herhalde ya. Ormanın şu an en hızlı dönen bu. Tabi orman rünüyle arkadaşlar. Şu red'i alıp sonra şuradaki küçük ormanı alıp şeye yetişebiliyor. Yampiri'ye, ortadaki Akdeniz'e yetişebiliyor. Felaket hızlı. Hareket. Zırh ayakkabısını yönelelim. Rakipte büyücü yok çünkü. Çok mantıklı olur. Ya değişik değişik build'ler gördüm ben dün. Karina'ya çıkılan. Yok. Ultinin cooldown 32 saniyeymiş bir levelde. Tamam. Bu arada kaplumbağa aşağı tarafta. Al bunu, al seni. Layla midde mi? Ne dönüyor şu anda oyunda ya? Fener'in red'i çıktı. Blues çıktı. Alabilir miyim bunu hemen seri seri? Şunu al da. Tamam, bana hiç gelmedi bile. Allah razı olsun. 1, 2, tamam yattı bu. Sen öl. Tamam, beni kesemez ya.
Kesemezsin beni. Ama oradan redimi almasın yani. Tüy çıkan gördüm dün. Ormanları çok hızlı alıyordu. Hiç şey yapmadan. Ben şu an ne çıkıyorum? Hiç bilmiyorum ama. Kim kesti orada? Hanabi mi? Şu anda biz bunu çıkıyoruz değil mi? Bunu bir çıkalım. Ana item'i bu şu anda galiba. Gold'da ne durumdayız? Gold'da bayağı gerideyiz. Karşı Badang 2 kili var. Bunu da kesti. Abicim nasıl öldünüz siz bu Badang'a ya? Onda kaldı kill. Neyse. Altımızda Karina var yani. Taşırız herhalde. Olayların neyisi var? İlham var. Onu kesmemiz lazım. Ya kardeşim bir sal ya. Aa, adam zebellah gibi çöktü killerin hepsini. Bu arada ormanlarına dönelim Fanny'nin. Fanny ne yapıyorsun? Enerjisi var, ona bulaşılmaz. Şunu önerelim biz. Nerede bu? Abi biliyordum ki. Biliyordum böyle bok olacağını. Tam atladığında şeyi çekmesi. Kaç abi farmını at. Abi Badan çok fitleniyor şu anda. Baras da Badang'a nasıl ölebiliyor onu da anlamış değilim. Yani biraz safe oynasa zaten. Oğlum. Nasıl olacak o iş? Umarım gitmişsindir Lesley. Hanabi'miz de fit diyor. Bu adamın <laughs> main'i Hanabi'ymiş. Mia ne durumda? Mia da fit diyor. 2 ATC'mizde motor. En sevdiğim. Şu iki ana itemini çıkalım. Üstüme kitap düşürdü. Bakamadım oyuna, pardon. Tamam kanka. Öyledir. 3 kere kitap düşmez yani. Ben sana söyleyeyim onu. Whale toplamış tüm killleri.
Bir tane daha vur. Çok güzel. Bana bırak. Beni bırak. Şuna bir çarp at. Hop. Kardeşim pentam nerede? Kolsuz karına geldi. Sal pentamı. Where is my fucking penta? Gerçekten çok güçlü olmuş arkadaşlar. Diğer karınlarla alakası yok yani. Ya temel olarak aynı ama en azından biraz mekanik eklemişler ultisine. Ultisinin sınırı yok bu arada arkadaşlar. Mesela aynen kankam. Şuradan bir çıkayım ben. Vay ağzıma sıçtı adam. Şunu alalım, şunu. Buff'ları toplamak lazım. Şey alabilirim, tüy alabilirim arkadaşlar. Pasifi çok hızlı dolduruyor tüy. Dün işte bir tane saldırısı kasan manyak gördüm. Adam düz vurarak kesiyordu herkesi ya. Kafayı yemiş. Şimdi büyü ne çıkıyorum ben? Vallahi işte build ayarlamadım ki ben bu çarda. Önerilen şu anda ona çıkıyorum ben. Bunu çıkma ya. Sat şunları bir. Büyü. Tüy nerede? Tüy ver bana. Sonra bir kristal çıkalım. Abicim. Biraz tehlikeli yalnız. Ben tek başıma girersem beni harcarlar. Bir şeyler almanız lazım sizin girip orada. Oo. Canı az aslında var ya. Güzel. Ben onun mavisi mi yok lan? Varmış. Ya ne yapıyorsun sen ona bir? Ya oğlum şaka mısın sen ya? Aga vurun vurun orayı, toplayın orayı. Çalıda bir şeyler yok muydu oğlum? Ne oldu orada? Adamlar beni karısı yaptı. Bir can çalmam olsa büyü. Ver abi şunu.
Orada bir can çalmam olsa toplardım orayı. Neyse tüy bitti. Can çalmadan sonra da kristal çaktık mı bu oyun bizde. Ama ben kristal almam ya. Kristal yerine bir savunma. Şunu alabilirim arkadaşlar. Bu çok güzel olmuş ya. Esaret etkisi veriyor size vuranlara. Layla motherfucker. Kardeşim, İranlı kardeşim sen Fanny mi oynuyorsun? Fanny oynayan İranlı mı olur lan? İran dediğin gibi Saver oynar. Zilong oynar. Layla oynar. Mia oynar. Allah Allah. Haddinizi bilin. Düşüyor bizimkiler. Abi Hanabi main ya. 3'te 3 attı Layla. Ha ben oraya gitsem o Franco'nun ultisi duruyordur. Eminim duruyordur. Franco bırak beni kanka ya. Ne? Lord. Çarp attım. Çarp yok. Tamam vur buna, vur buna. Hayır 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 ya. Hayır ya. Abim vur hadi. Hanabi Allah aşkına Hanabi. Hanabi ya. Hanabi hiçbir işe yaramıyorsun. Abi 2 ADC'de var. İkisi de birbirinden leş ya. Farm'a bak 5807 kere ölmüş. Hanabi çok iyisin kanka. Main Hanabi be. Allah Allah. Yok şimdi bana laf atar ha. Şimdi yazıyor. Ne yapayım 12 ADC beraber oynadık yukarıda. Kardeşim almasaydın. Sana al diyen mi var? Layla'yı kesmem lazım arkadaşlar. Tek kaldım. Burak King. Tamam bu yattı. Oğlum bu milyonlar beni kesecek lan. Ben base atayım. Ya gerçi Lord'u kesmiş bizimkiler. Ne alsam ki abi? Sonuçta defans mı gitsem? Kristal de alabilirim. Büyü. Kristal ver bana. Şu görüşü alayım middeki. Ha.
Hadi lan çok iyisin. Ama kankam o iş öyle olmuyor ki. Benim mavi almam lazım. Bunu al seriden. Bir can. Fuck you mana. Her şeye fuck you kardeşim. İranlı bakış açısı. Abi çok kasmışlar şadeceler. Kasırga kardeşim taşıyor. Bizim Hanabi kardeşimiz de oy var ya, oyuncu ya. İki tane fantom. Gezi taktik lan bu. Oğlum hileli taktiği kullanmış. Ban yemez mi lan bu şimdi? Yani. Arkadaşlar Karina meta falan da karşı tarafta bakın iki tane stun var. Hayır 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 hayır, saçmalama. Mia ne yapıyorsun kanka? Hanabi be. Abi her türlü dayağı yiyoruz ya. Mia bitirir misin lan oradan? Hadi lan Mia. Epik gücü hadi. Herkesi kesebilirsin sen Mia'sın. Aç lan o kuleyi. Vallahi da açtı. Oğlum bir doğa rüzgarı falan çıkaydın ya. Dur doğa rüzgarı çık diyeyim adamı. Doğa rüzgarı al Mia. İnşallah biliyordur doğa rüzgarını. Doğa rüzgarı değişmedi değil mi? Saldırı. 2 saniye tüm fiziksel hasarlara karşı bağışıklık kazanır. Tam değişmemiş. Abicim, abicim, abicim. Ne oluyor? Aslında var ya, ben ipi koparıp yukarı çıksam kimse gelmez. Aa, Lord katlettiler. Lan oğlum teleport atıyor. Kimde teleport? Badang'da varmış. Aslında o Leslie'ye bir atlasam acaba. Güzel. Franco.
Güzel. Şu an bak Franco gitti. En büyük tehlike. Layla kaldı sadece. Saldırın lan. Abi midden bitiririz ha, toplan. Yok yok. Hayır hayır bir dakika. Q gelmesi lazım arkadaşlar. Onu ulti işte en başta atacaktım be. Benim de Q olmadığı için giremedim. Layla 2 tane vurdu bana. Yolu çok güzel almışız, tamam. Bu arada tüy fantezi bir item. Bunu satabilirim. Mia oğlum, Mia sen ne yaptın ya? Mia sen ne yapıyorsun ya? Aha, vur lan. Ama kankam orada seni yerler. Koruyucu meleği aldım bari. Şimdi şaldır şaldır gelecekler midden. Nasıl tutacağız bunları? Tamam. Layla free hedef şu anda. Aslında Baraz tank mı? Çok tank da çok eriyor. Çok güzel. Valla Baras'a kilitlendiler orada. Kim hayatta? Fanny. Bitiririz lan. Hadi lan beyler. Hadi lan. Mis. Yat aşağı. Vallahi kardeşim epik gücü be. Vur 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 vur. Arkadaşlar yeni Karina benim çok hoşuma gitti. Yeni sezonda kendi çarımda bayağı bir oynarım bunu. Hatta oranını falan kasarım. Bunun Mistik Zafer'de oynanmaya başlanacağını da düşünüyorum. Ne bu? Manyak ha. Manyak atmışız. Oynanmaya başlanacağını da düşünüyorum. Yani diğer Karina arasında çok büyük dağlar kadar fark var. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Kapat videoyu.